Tabii onu vereyim size. Buyurun.
Tabii Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın
Cümleten hoş geldiniz. Ne demek hocam ya, lafım oldu.
Evet.
Ne yaptınız? Başladınız hayırlısıyla.
Başladık. Ee, iki, e, sizlerin sayesinde de aslında toplumdaki kanaat önderlerinin, seçilmişlerin, e, önde gelen kişilerin e, yaratacağı farkındalıkla bir çarpan etkisinin oluşmasını düşünüyorum.
Hemen belediyemizin ön tarafında e, aşılama faaliyetiyle alakalı e, ziyarette bulunduk. Burada çok kıymetli bir iş yapılıyor. E, bildiğiniz gibi yaklaşık bir buçuk yıldır e, hep birlikte pandemi sürecini yaşıyoruz. Ve bundan dolayı işte e, e, kaybettiğimiz vatandaşlarımız oldu. Sağlık problemlerini ciddi safhada yaşayan vatandaşlarımız oldu. Ekonomik anlamda etkilendiğimiz süreçler yaşadık. E, yeri geldi sokağa çıkamadığımız günlerimiz oldu ki hala hafta sonlarında bu pazar günü olmak üzere devam ediyor. Ama bir de tabii e, normalleşme süreçleriyle beraber e, tüm bu saymış olduğumuz konularda da normal hayatımıza, yaşantımıza geri dönebilmek için mücadele veriliyor. Ama bunun temel unsurlarından bir tanesi e, önleyici faaliyet anlamında aşılama çalışmaları. İlçemizde de e, İlçe Sağlık Müdürlüğümüzün koordinesinde efendim e, tüm sağlık birimleri, e, hastanelerimiz, çalışanlarımız her biri ayrı ayrı bu konuda gayret içerisindeler. Bugün artık hastaneden randevu alarak gidip aşı yaptırmanın ötesinde e, sahada vatandaşın ayağına verilen bir hizmete doğru e, iş evrilmiş oldu. Toplu alanlarda e, Sağlık Müdürlüğümüz kurmuş olduğu e, alanlarda aşılama faaliyetlerini yerine getiriyorlar. Burada da vatandaşlarımız hemen belediyemizin önüne buraya gelerek hiç hastaneye gitmeye gerek kalmadan burada oluşturulmuş hijyen şartlarda hemen aşılamaları gerçekleştirilebiliyor. Ben çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda her birine ayrı ayrı. Çünkü e, yani bu bir ayağa hizmettir. Nihayetinde işte e, gidemedim, gelemedim ya da işte zamanımız uymadı e, gibi bir takım e, sebepleri de ortadan kaldırmış oluyoruz. E, bununla ilgili olarak da e, tüm vatandaşlarımıza bu manada çağrımız olsun. Aşılama faaliyetlerini herkesin sonlandırmasında yarar olduğunu düşünüyorum. Bu kendi sağlığımız için. Yani karşımızdaki insanı da tabii düşünüyoruz ama öncelikli olarak kendi sağlığımızı koruyabilmek anlamında bu aşılamaları yapıyoruz. Her türlü ekipman, tesisat, insan gücü, insan kaynağı, donanım hepsi burada zaten mevcut. Buradan çağrımızı iletmiş olalım sizler aracılığıyla. Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bundan sonra da olmamanız için. Tamam, derin nefes alalım. Korkacak bir şey yok.
Güncel veriyi vermek